Evet arkadaşlar, şu anda Farsça 1'den 20'ye kadar sayıları göreceğiz. Yek 1, do 2, se 3, çar 4, benç 5, şeş 6, heft 7, heşt 8, neh 9, deh 10. Yazde 11, dozde 12, sizde 13, çarde 14, banzde 15, şanzde 16, hefte 17, hiçte 18, nuzde 19, bist 20. Şu an sadece Farsçalarını sayalım. Yek, do, se, çar, benç, şeş, heft, heşt, neh, deh. Yazde, dozde, sizde, çarde, benç, banzde, şanzde, hefte, hiçte, nuzde, bist.